Merhaba, ben Doktor Ayşe Gül Mutlu. Ericksonian hipnoterapiye bugün başladık. Çok bol pratikli, hem neler yapacağımızı aslında biraz sistematik öğrenerek ama aynı zamanda bunları uygulayarak, bol bol birbirimizle uygulayarak bu 2 günlük eğitimi tamamladık. Tabii bu başlangıçtı. Devamı olacak ama katıldığım için ve bu eğitimi Sinan Hoca'dan ve Haluk Hoca'dan aldığım için çok mutluyum. Herkese eğer istiyorlarsa Ericksonian hipnoterapiye nasıl olacağını bu eğitimlere katılarak öğrenmelerini tavsiye ederim. Teşekkürler.